Vallahi güzeldi abi.
Saat on iki civarlarında oldu olay. Ee, bir bayan dükkana geldi. Saçma sapan sorular sordu. Ben de cevapladım birkaç tanesini. Baktım sonra cevaplanacak gibi değil sorular. Fakat e, ne yapmak istediğini anlamadım açıkçası. O arada diğer müşterimle ilgileniyordum. Ee, bunlar kaçtılar. Bir iki dakika içerisinde. Ee, ben bunlar kaçtıktan sonra bir tane telefon almıştım. Ee, ona, ona bakayım dedim. Baktım bulamadım telefonu. Sonra güvenlik kayıtlarına bakma gereği duydum. Güvenlik kayıtlarında da e, telefonumu çaldıklarını gördüm. E, telefonun yaklaşık değeri e, beş altı bin lira civarında. E, tabii mağdur olduk. E, bunu da e, diğer e, insanların da, diğer esnaf arkadaşların da e, mağdur olmamaları açısından e, yayınlamak istedik. E, umarım e, failler yakalanır. Başka kimsenin canını da yakmazlar. E, tabii şey, çok üzüldük ama e, gereğini yapılmasını artık güvenlik güçlerimizden bekliyoruz. Başka insanların da canı yanmasın.